Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi Buildebot'ta dün yumurtalar açıldı ama Türkiye'de ilk biz açtık. Yani bu yumurtaları biz açtık arkadaşlar. İlk biz açtık. Bilir bilmeden arkadaşım arkadaşlar VIP server'ını resetlemiş. Resetlemiş diyeceksiniz. Arkadaşlar sonra yumurtalar açıldı. Efsane bir hikaye değil mi? Yumurtalar açıldı. Ya! Helal şükür. Heh, arkadaşlar yumurtalar açıldı. Ve arkadaşlar içinden paraşüt, şalter ve ampul çıktı. Onları sakın almayı unutmayın. Görüşürüz.